Bursa Büyükşehir Belediyesi Kültürpark Camisi'nde yeni bir düzenleme yaptı. Düzenleme ile caminin avlusu genişletildi.
Bursa Büyükşehir Belediyesi Kültürpark içindeki camide yürütülen genişletme çalışmalarını tamamladı.
Bursa Büyükşehir Belediye'miz olarak Bursa'mızın her köşesini düzenlemeye ve kalite kenti yapmaya gayret ediyoruz. Genellikle yaz aylarındaki Kültür Parkı'nın içindeki camimizin yetersiz oluşu, özellikle yaz aylarında bunun ilave edilmesi gerektiği şeklinde talepler vardı.
Özellikle yaz aylarında yetersiz kalan Reşat Oyal Kültür Parkı'ndaki cami, yeni avlusuyla artık daha çok vatandaşa hizmet verebilecek.
Mevcut caminin yıkılarak büyütülmesine gerek olmadığı ve caminin sadece bakımı, temizliği, onarımı yapılarak onun avlusunda bir tadilat yapmak ve camide aynı zamanda namaz kılınabilecek olan beş yüz metrekare civarında yaklaşık bir alan.
Camide incelemelerde bulunan Başkan Recep Altepe, tadilat sırasında çevreye zarar verilmemesi için özel bir dikkat gösterildiğini söyledi.
Bu çalışma yaparken çevreye de zarar verilmedi. Hatta avluda bulunan ağaçlar dahi görüldüğü gibi korunmuş oldu. Gerçekten çevreye uygun, Kültür Park'a yakışır güzel bir düzenleme oldu.